Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere anlatacağım işlem, istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlara bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizleri insanlara güzel görünmeniz için yapılacak olan bir işlem hazırlıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu güzel olumlu sonucu göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere bir ücretsiz yıldızlama bakımı yapalım. Sorunun problemi nereden geldiğini çözelim. Ona göre ayrıntılı bir şekilde işlerinize yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment hocam instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram, Ercüment Hocam planına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.